Tarih Penceresi programından herkese merhabalar efendim. Ben Zeynep Maraba. Bugün Erzurum bölgesindeki arkeolojik araştırmalar ve Helenistik nekropolü konuşacağız. Konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Elif Yavuz, Yavuz Çakmur. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederim. Dilerseniz soru başlıklarına geçmeden önce sizi kısa bir tanıyalım.
Merhaba, ben Elif Yavuz Çakmur, Karadeniz Teknik Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Klasik Arkeoloji Anabilim Dalı'nda doktor öğretim üyesiyim. E, lisans, yüksek lisans ve doktorumu Atatürk Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra e, bir sene önce iki bin yirmi bir yılında e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne öğretim üyesi olarak atandım. Halen daha görevimi burada icra etmekteyim. E, genel olarak doktora çalışmamla ve sonraki çalışmalarda Kuzeydoğu Anadolu bölgesi arkeolojik verilerini Helenistik ve Roma diye tabir ettiğimiz klasik dönem üzerinde çalışmalar yapmış bulunmaktayım ve hala bu çalışmalar üzerinde devam etmekteyim.
Peki hocam, Erzurum arkeolojik açıdan nasıl bir bölge? Arkeolojik araştırma potansiyeli nasıl? Bununla başlayalım isterseniz.
Erzurum genel olarak Doğu Anadolu bölgesi, hani İran ve Kafkasya coğrafyalarının kavşak noktasında bulunmasına rağmen araştırma potansiyeli neredeyse Anadolu'nun en az araştırılan bölgelerin başında gelmektedir Erzurum bölgesi özellikle. Bunda Erzurum'un bildiğiniz üzere belki iki bin metre rakımı, yüksek coğraf-, sert coğrafyası, zorlu iklim koşulları bilim dünyasını, bilim insanlarını burada çalışma yapmaya bir nevi geri itmiştir muhtemelen. Arkeolojik potansiyeline, araştırma potansiyeline de bakacak olursak, dediğim gibi aslında kavşak noktada bulunmasına rağmen arkeolojik araştırmalar bin dokuz yüz kırklı yıllara dayanmaktadır. Özellikle kırklı yıllarda bin, Hamit Zübeyir Koşay tarafından başlatılan Karaz Höyük'te tek sezonluk bir kazı çalışması başlamıştır. Yine aynı dönemde Atatürk Üniversitesi'nin kuruluş yıllarına denk geliyor. Bu da e, rektörün e, Hamit Zübeyir Koşay'ı bin dokuz yüz altmışlarda tekrardan Erzurum'a davet edip burada yeni arkeolojik çalışmalar yapması için talepte bulunuyor. Aynı dönemde Atatürk Üniversitesi'nde bulunan Henry Vary ile beraber e, Hamit Zübeyir Koşay bin dokuz yüz kırk ve altmışlı yıllarda e, öncelikle Soshöyük, sonrasında da e, Pulurhöyük'te, e, pardon, e, Karashöyük, Pulur ve Güzelova'da e, höyüklerinde kazı çalışmaları gerçekleştirilmiştir. E, bu yapılan kazı çalışmaları aslında tek sezonluk e, gibi gözükse de arkeoloji literatürüne, bizim arkeoloji dünyasında Karaz, Pulur, Güzelova höyüklerini Erzurum bölgesi açısından tanıtılması açısından bir e, dönüm noktası olmuştur. E, araştırmalar altmışlı yıllardan sonra özellikle neredeyse doksanlı yıllara gelene kadar bölgede hiçbir araştırma gözükmüyor. Tam anlamıyla bir sessizlik hakim bölgede. E, seksen yedi yılında Semih Güneri Hoca'nın e, Soshöyük'te tek sezonluk bir kazısı oluyor. E, sessizliği doksanlı bin dokuz yüz doksan yıllar, yıllarda e, Avrupalı, e, Avustralyalı araştırmacı Antonio Sagona bozuyor. Halen daha Erzurum'un tek sistemli ve uzun süreli kazısı olarak bayrağı elinde bulunan Soshöyük kazısını yaklaşık olarak altı yedi yıl süreyle e, gerçekleştiriyor. Soshöyük kazısı Erzurum arkeolojisi için aslında o da bir seviye atlatıyor. Yine aynı şekilde Soshöyük kazısının devam ederken, kazı çalışmaları devam ederken bununla paralel olarak Sagona'nın yaptığı yüzey araştırmaları da var. Yine Atatürk Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Mehmet Karaosmanoğlu, Mehmet Işıklı, Birol Can tarafından Erzurum ve Pasinler'de yüzey araştırmaları, Çiğdemli kazısı gerçekleştiriliyor. Semih Güner tarafından tekrardan Soshöyük'te, e, Pulurhöyük'te e, Mehmet Işıklı tarafından bir e, sondaj çalışması gerçekleştiriliyor ve tarih Soshöyük'te üç bin beş yüzden dört bin iki yüzlere kadar Erzurum tarihi geri çekiliyor. Ee, dediğim gibi çok fazla çalışmalar olmamakla beraber şu an ise günümüzde yaklaşık olarak iki senedir Erzurum Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda Pulurhöyük'te yeni bir dönem, yeni dönem kazıları Atatürk Üniversitesi'nden Rabia Akarsu tarafından başkanlığında gerçekleştiriliyor. Umarım bu kazılar hani artık diğer kazılar gibi uzun ömürlü sistemli kazılar olarak devam eder yani.
Bu bizim bilimsel araştırma ve sistemli kazılardan ayrı olarak bir de kurtarma kazıları Erzurum bölgesinde bizim karşımıza çıkmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, yetmiş ve seksenli yıllarda hani Anadolu'da gelişen e, Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişen enerji ihtiyacını karşılamak için çeşitli baraj projeleri gerçekleşmiştir. Bu baraj projeleri kapsamında da e, bulunan arkeolojik yerleşimler üzerinde kazı çalışmaları gerçekleşti. yetmişli ve seksenli yıllardaki bu projelerin, büyük projelerin e, ayağı olarak iki binli yıllarda da Erzurum'da boru hattı projeleri, e, belki duymuşsunuzdur, boru hattı projeleri gerçekleştiriliyor. iki binli yıllarda B T C olarak kısaltılan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ile da devamında TANAP e, olarak bilinen Transkafkasya Anadolu e, Doğalgaz Boru Hattı projesi kapsamında e, Erzurum bölgesinde e, çeşitli kazı ve araştırmalar gerçekleştiriyor. Bu hat boyunca yaklaşık olarak B T C'de yedi, kurtarma kazıları, TANAP'ta ise yedi, toplamda on dört tane kazı çalışması, kazı ve araştırma çalışması yapılıyor ve onlarca yerleşim bu kurtarma kazılarıyla arkeoloji literatürüne katılıyor yani. Dediğim gibi kurtarma kazıları bu kuraklığa, Erzurum'un çalışılmayan kuraklığını bir nevi de olsa bir can suyu niteliği getiriyor yani. Yeni arkeologlar çalışıyor, maddi desteklerle çok ciddi anlamda güzel işler çıkıyor yani. Daha sonrasında da kurtarma kazılarının bitişinde de e, sonrasında hala daha e, şu anda e, sadece tek bir sistemli kazımız olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, kurtarma kazılarına nasıl karar veriliyor?
Kurtarma kazılarına biraz önce dedim yetmiş ve seksenli yıllarda büyük projelerle e, çalışmalar oluyor. Baraj çalışmaları, metro, göl gibi inşaat faaliyetleri sırasında herhangi arkeolojik bir buluntuya rastlanıldığı zaman e, bu hemen bunu durdurmakla yükümlüler. Çünkü özellikle boru hattı projelerinde, inşaat projelerinde arkeolog çalıştırmakla yükümlü olduklarından dolayı bu arkeologlar herhangi bir buluntuya rastladıkları zaman çalışmayı durdurup en yakın müze müdürlüğüne e, bildirmeleri gerekiyor. E, En yakın müze müdürlüğü gelip alanda inceleme yapıyor uzmanları tarafından. Ona göre de durumda e, kurtarma kazılarının devam edip etmeyeceği ya da başlatılıp başlatılmayacağına karar veriliyor yapılan müzakerelerle. Böylelikle bir kurtarma kazısı gerçekleştiriliyor.
Peki hocam, kurtarma kazılarının arkeoloji açısından olumlu ve olumsuz sonuçları nelerdir?
Genel olarak Erzurum bölgesi bazında bakarsak benim için hep olumlu sonuçlar olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hani e, kurtarma kazılarını biraz önce de dediğim gibi Erzurum çok kısır çalışma alanı, gerçekten yani Anadolu'nun en az araştırılan bölgelerin başında gelmektedir. Ama kurtarma kazılarıyla biz birçok yerleşim yerini, Tasmasor, Tetikon, Büyük Ardıç gibi yerleşim yerlerini biz bu kurtarma kazılarıyla tanıdık. O yüzden e, bu sebepten dolayı en önemli, bizim için en olumlu şeyi yeni yerleşimleri bize sunmalarından dolayı e, önemlidir bizim için, olumlu sonuçları vardır. Diğer bir olumlu sonucu da finansal bazlı olduğunu düşünüyoruz.
Tabii.
E, çünkü zira arkeoloji gerçekten çok masraflı bir bilim yani. Gelişen teknolojiler, analizler, e, malzemeler, e, teknik personel, işçi olanakları Bizim arkeolojinin ekonomik ayağını zorlayan kısımlarıdır yani. Ancak bu büyük şirketlerle yapılan ortaklaşa bir çalışmadan dolayı bunların bize verdiği finansal destek ciddi anlamda yani doğru kanalize edilince çok güzel sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Olumsuz sonuçlarına da gelecek olursak sanırım en büyük olumsuz sonucunu zaman olarak değerlendirebiliriz. Zira arkeolojide biz çok detaya odaklanarak detaylı olarak uzun süreli çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ancak kurtarma kazılarında ise inşaat sektörünün en önemli şeyi zamanla yarışmak oluyor.
Evet.
İki disiplinin karşı karşıya kaldığı yerde ister istemez sorunlar çıkıyor ve en büyük sorun olan zaman problemi karşımıza çıkıyor. İnşaat sektörü ve arkeologlar tarafından yapılan işte karşılıklı müzakereler sonucunda e, proje devam ediyor, uzatılıyor ya da hani kısa sürede bitiriliyor yani. Bu bittik zaman sınırı kurtarma kazıları için olumsuz olarak değerlendirebileceğimiz bir pozisyonda.
Peki hocam, kremasyon yani yakarak gömüdeki amaç ne?
E, ondan önce şeyden bahsedeceğim sanırım. E, Alaybey'inden, biz kurtarma kazılarından bahsedeyim.
Tamam.
Bu
Alaybey Nekropolü'nde ele geçen mezar buluntuları çeşitli mi? Nelerdir bunlar?
Bunlar aynı, bu biz yine Alaybey dediğimiz yerleşim yine e, kurtarma kazılarıyla iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında, aslında iki bin on beş yılında keşfediliyor bu e, Alaybey Nekropolü. Ancak iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında kazı çalışmalarına başlatılıyor. TANAP e, projesi kapsamında başlatılan finansal desteğiyle Erzurum Müze Müdürlüğü'nün başkanlığında e, ve Kültür Varlıkları, e, Kültür, Var, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izniyle iki bin on altı on yedi yılları arasında yaklaşık olarak dokuz aylık bir çalışmayla Alaybey'i e, höyük ve kurtarma kazıları gerçekleştiriliyor. Ekranda da görüldüğü gibi e, Erzurum'un yirmi sekiz kilometre kuzeybatısında Alaybey köyünde bu hat boyunca herhangi bir arkeolojik veriye rastlıyor TANAP'ta çalışan arkeologlar tarafından. Müze Müdürlüğü'ne bildirilmesiyle çalışmalar başlatılıyor. Höyüğün bizim için önem arz eden yanı, Alaybey Höyüğü'nün daha doğrusu bizim için önem arz eden yanı, ben burada Erzurum'un kırklı ve altmışlı yıllarda başlayan çalışmalarından ta şu an günümüze kadar var olan çalışmalarda biz hep erken dönemlere tabir ettiğimiz Kalkolitik Tunç çağlarına ait malzemelerle karşılaşıyoruz. Benim kendi çalışma alanım da olan Hellenistik ve Roma, hani bilinen dönemle alakalı hiçbir veriye çok az olmak kaydıyla veriye çok rastlamıyoruz neredeyse. Bu sebeple Alaybey Nekropolü'nde çıkan veriler bize aslında Hellenistik dönem kültürünün bölgede de yaşandığını göstermesi açısından çok büyük öneme sahip. Alaybey'in bu dediğim gibi Erzurum ilinin yirmi sekiz kilometre kuzeybatısında TANAP doğalgaz boru hattı projesi kapsamında gerçekleştiriliyor. Nekropol alanında yapılan çalışmalarda e, Müze Müdürlüğü tarafından, uzmanları tarafından nekropol alanında yapılan çalışmalarda yaklaşık olarak otuz iki adet mezar e, açığa çıkartılıyor. Bu mezarların hepsi inhumasyon gömü e, şeklinde ve hoker pozisyonunda.
Genelde antik çağda hem inhumasyon hem de kremasyon gömüyü görmekteyiz. Biraz önce de sizin sorduğunuz kremasyon gömüde de cesedin yakılarak gömülmesi, bir urna içine koyularak gömülmesini e, belirten bir gömü tipidir.
Evet.
Bunda amaç henüz tam olarak yani bilinmiyor ama bunun nasıl gerçekleştiği, nasıl pratiğe döküldüğü bilinmemekle beraber yeniden doğuşla nitelendiriyorlar bilim insanları. E, yani bedenin yanmasıyla ruhun ve bedenin temizlendiği ve diğer dünyaya daha hızlı bir geçişin sağlandığını düşündükleri için kremasyon gömü yapıyorlar. Ama biz e, Alaybey Nekropolü'nde herhangi bir kremasyon gömüye rastlamadık, inhumasyon gömüyü rastladık. İnhumasyon gömü de herhangi cesede bir işlem yapılmadan doğruca toprağa gömülmesi veya hani lahit içerisine gömülmesi olarak bilinmektedir. Bunda da Alaybey Nekropolü bazında da konuşursak inhumasyon gömüde de biz cesetlerde, e, mezarlarda genelde dorsal dediğimiz sırt üstü pozisyon veya hoker dediğimiz ana rahmindeki cenin pozisyonunu görmekteyiz. Bizim bu mezarların neredeyse hemen hepsinde hoker pozisyon veya yarı hoker pozisyon, ana rahminde cenin pozisyonu gözükmektedir. Bu pozisyonu da acaba neden yapıyorlardı, neden ana rahminde hani şey olarak böyle bir pozisyona ihtiyaç duyuyorlardı diye de düşündüğümüzde yine bu da tam olarak net olmamakla birlikte ilk başlarda acaba e, dünyaya geldiği gibi gitsin mi? Hani o sebeple mi? Veya da e, bazı bilim adamları tarafından da e, alanın daha ekonomik kullanılması amacıyla. Hani dorsal gömüde sırt üstü de dümdüz olarak yatırılıyor ama bunda direkt olarak e, ne derler onun adına, hani daha alanı ekonomik kullanmak adına e, bir tık daha yarıya düşürüyorlar boy kısmını. Bu sebepten de kullanılmış olabilir ki zaten biz pitos küp gömüleri de göreceğiz, çömlek gömüleri de göreceğiz. Onlar için de en ideal şekil zaten ana rahmi pozisyonunda, hoker pozisyonunda gömülmesiydi. E, Bunlar inhumasyon ve kremasyon gömü de bizim karşımıza çıkan uygulamalar Alaybey'inde.
Peki hocam, mezarlara hediye ne amaçla koyuluyor?
Mezarları hediye ne amaçla kullanıyor? Alaybey özelinden gidecek olursak dediğim gibi e, öncelikle bir e, mezarlardaki genel olarak cinsiyet nekre oranına baktığımızda biz bu mezarlarda otuz iki adet mezar açığa çıkartıldı. Bunlardan on dördü kadın, e, dördü erkek, e, on biri çocuk, geri kalanı ise belirsiz olarak ve gelen antropolojik verilerle biz bunları e, belirsiz olduğu belirtildi. Kadın oranları erkek oranlarına göre daha yüksek olduğu görülmekte kadın şeylerinin, gömülerinin. Belki bunda Alaybey Nekropolü'nün tam anlamıyla kazılmaması, kadınların olduğu kısmın daha fazla kazıldığı da söylenebilir. Çünkü erkeklerin neden bu kadar az öldüğüne dair ya da savaşta bir yerde öldüğüne dair herhangi bir veriyle karşılaşmadık. Çocuk bebek oranları da bir tık daha yüksek ama eski çağda en çok ölüm oranını biz çocuk ve bebeklerde görmekteyiz yani. Bu e, toplam otuz iki mezarda toplam üç tane, üç tip mezar geleneğiyle karşılaşıyoruz. Bunlardan biri ekranda da görüldüğü gibi basit toprak mezar, Burada da görmekteyiz. Hoker pozisyon dediğim pozisyon bu. Hani ana rahmin elleri karnı, sır, bacakları karnına çekerek oluşturulan pozisyon. Basit toprak mezar genellikle çocukların, daha doğrusu bebeklerin gömüldüğü, hani kemiklerin burada çok eridiği çömlek mezarlarla karşılaştık. Ve son olarak da pitos mezar dediğimiz yine aynı pozisyonda cesedi e, hoker pozisyona getirerek e, pitoslar içine koyularak gömü olmak üzere toplamda üç tür mezarla karşılaştık. Bu mezarlarda otuz iki mezarların neredeyse hepsinde mezar buluntusu olarak biz e, mezar buluntusu bulduk. Bu mezar buluntularını e, ne amaçla koyuyorlar e, diye sorduğunuzda ise e, aslında ölüm, e, yok oluş veya diğer kimi inanışlara göre de hani e, diğer dünyaya göçüş ve sonsuzluğa erişim olarak bilinmektedir. İnsanlar bu olgu işte toplumsal mekana, zamana, coğrafyaya ve inanışlarına göre de değişmektedir. Kendi çaplarında yorumlamışlardır. Muhtemelen bu olguya karşı oluşturdukları bir e, tavır olarak düşünebiliriz mezar buluntuları aslında. E, ölüm çünkü korkunç, acı veren bir şey. Geride kalan insanların da bu ölüme karşı oluşturduğu tavırdır yani. Veya diğer bir de işte ya da daha çok kullanılan e, terimiyle e, bu günlük hayatta kullandıkları malzemeleri diğer dünyada var olacaklarına inandıkları için günlük hayatta ben bunu kullanıyorum, bunu diğer dünyada da bana yarayacak o düşünceyle tekrardan mezarlarına gömü olarak bırakıyorlar yani. Ancak bunları o dünyada kullanıyorlar mıydı bazıları? Çünkü e, o libasyon yapılıyor, ölü yemeği yiyor, onların kaplarını da kendi kullanmadığı kaplar da mezarlarda açığa çıkartılıyor. Ne amaçla kurulduğu, konulduğu tam olarak bilinmemekle beraber muhtemelen diğer dünyada da e, kendi işine yarayacağını bilmekteyiz. Çünkü biz e, bu nekropollerde çoğunda işte çoğunda demeyeyim de rastlayabiliyoruz. Atıyla beraber gömülenlere, hizmetçisiyle, kölesiyle beraber gömülenlere rastlıyoruz. Bunda da muhtemelen işte ney geldiklerinde diğer dünyada işte bu zamanda bana hizmetçi yardımcı ediyorsa diğer dünyada da aynı şekilde eşlik etmesi adına hizmetçisiyle, atıyla, köpeğiyle gömülenler e, bilinmektedir yani.
Evet.
Diyorum ya, mezar buluntularının hani muhtemelen koyulma amacı gelecekteki dünyaya hazırlık amacıyla yapılıyor.
Evet. Peki hocam, Erzurum'da yeni projeler olacak mı?
Erzurum'da yeni projeler olacak mı? Ee, Erzurum'da yeni projeler aslında dediğim gibi biraz önce Pulur Höyük kazılarında yeni iki yıldır devam eden bir çalışma var. Bunun dışında bir yüzey araştırması bizim, benim ve arkadaşlarımızın Atatürk Üniversitesi'nden düşündüğü bir yüzey araştırması projesi var. Umarım bunlar hayata geçerse Erzurum bölgesinde Alaybey gibi güzel yerleşimler olur. Ayrıyeten bu mezar buluntuları içindeki buluntuları da değinecek olursam ilk olarak biz dediğim gibi otuz iki mezarın neredeyse hepsinde çok rahatlıkla boncuk buluntusu gördük. Her türlü malzemeden cam, kemik ve taş malzemeden özellikle bir veya birden fazla boncuk buluntusuyla karşılaştık yani.
Burada da ekranda göstereceğim. Bazıları gerçekten bir bütün olarak biz boncuk malzemelerle karşılaştık. Bazılarında da özellikle çocuk mezarlarında tekli boncuklarda bulunmaktadır. Bu boncuk buluntularından ziyade yine mezarlarda karşımıza çıkan önemli bir Grek kültürünü yansıtan önemli bir mezar şeyi de biraz önce şurada koymuştum. So, e, cesette gördüğünüz ağız kısmında yer alan bir sikkeyle Grek inanışları gereği e, ölü bataklıktan geçip karşı kıyıya ulaşması gereği Karon adı verilen bir sandalcıya vermesi için rüşvet adında genelde Grek ölülerinde e, ağız kısmına, göğüs kısmına bir sikke yerleştirirlerdi, bir bahşiş vermesi adına. Biz bunu Alaybey'indeki bu örnekte çok rahatlıkla görmekteyiz yani. Bizim için metal buluntular içerisinde tarihlemeyi de kesinleşmemiz, kesinleştirmemize yardımcı olan en önemli buluntu grubu olarak yine bu sikkeyi gösterebiliriz. Onun dışarısında, dışında dediğim gibi boncuk buluntuları, sonrasında da çocuk ve mezar gömülerinde biz güzellikle hani karşılaştığımız en çok boncuk buluntu dedik. Onun dışında bebek gömülerinde iki adet biz tintini bağlım, çan çıngırak dediğimiz küçük çanlarla karşılaşıyoruz. Bu çanlar Grek ve Roma dünyasında da ondan önceki dönemlerde de e, aslında kötü ruhları kovan, o yaşanılan dönem içerisinde kötü ruhlara karşı nazardan olsun, bütün e, olumsuz şartlardan kendini koruma amaçlı takılırdı. Muhtemelen bebek ve çocuk mezarlarında ya da kadın mezarlarında daha çok görülen ve tintini bağlum adı verilen bu eserler e, o diğer dünyada çocuğu işte amuletlik görevi yapsın, koruyuculuk görevi yapsın diye çocuk mezarlarına yerleştiriliyordu. Biz Alaybey örneğinde de zaten bunu çok rahatlıkla görüyoruz. Size göstereceğim diğer değişik bir mezar ise e, son mezarım hatta. E, Nekropoli'de süslü kadın olarak adını koyduğumuz bir e, eser. E, bu şeyde de yine aslında e, ceset hoker pozisyonda yatırılmış, ayak kısmı çok ele geçmese de muhtemelen hoker pozisyonda yatırıldığını düşünüyoruz bunun da. E, yine cesette kadın mezarlarında kadınların günlük hayatta kullandığı bu mezarda da bulunduğu gibi takısıyla, kolyesiyle, bilekliğiyle ve aynasıyla ve birçok çeşitli materyalleriyle bu mezar ele geçti. Bu mezar içerisinde bizim ilgimizi çekeceklerden biri işte aynasıyla, e, bilekliği saç e, kafasının tam arka kısmında, baş kısmında yuvarlak halkasıyla muhtemelen bunun e, saç halkaları olduğu düşünülmektedir. Aynı zamanda demir iğneyle bunun da kefen iğnesi ya da hani bir o amaçla kullanıldığı düşünülmektedir yani. Yine kollarının hizasında e, o dönemin erken dönemleri de yansıtan bir bileklikle e, karşılaştık. Onun dışında tam karın kısmında biz dört adet ağırşakla e, şeyle e, mezarda karşılaştık.
Bunun aslında antro, gelen antropolojik verilerle de e, muhtemelen e, kadının otuz beş kırklı yaşlarında vefat ettiği, genç erişkin olarak vefat ettiği ve yirmili yaşlardan sonra da bu arşaklar dediğimiz iyi ağırlıkları, yirmili yaşlardan sonra, sonra da kollarını böyle hani sürekli de çalıştırmaktan, öne gelerek çalıştırmaktan dolayı bir rahatsızlığın olduğu tespit edildi arkeolojik şey, antropolojik verilerden. Bu da aslında antropolojik verilerin, yani günlük hayatta kullandığı, yaptığı mesleği aynı şekilde diğer hayatta da kullanması için o maddelerin, o materyallerin toprağa yerleştirildiğini görüyoruz, mezara yerleştirildiğini görüyoruz.
Evet.
Yine bizi şaşırtan bu mezar içerisinde bir okucunun ele geçmesi, İskit tipi dediğimiz bir okucu kadın mezarlarında ele geçiyor. Aslında kadın mezarlarında dediğim gibi çok fazla de, erkek mezarlarını biz okuçlarıyla karşılaşıyoruz ama burada kadın mezarında ele geçmesi bize ilk olarak kadının acaba hani bir vurularak ya da bir şey olarak mı öldüğüne dair aklımıza getirdi bu sonuçlar, ama gelen antropolojik verilerde kadının hani bir okucu saplandığına dair herhangi bir veri bulunamadı. Muhtemelen bunu da ne amaçla koyduklarını bilmiyoruz ama bizim için önemli verilerden biriydi yani. Dediğim gibi genel olarak Alaybey bize Grek dünyasına, Hellenistik dünyanın verilerini sunması adına çok önemli bir yerleşim olarak karşımıza çıktı. Biz Karadeniz bölgesinde nasıl ki erken dönemleri göremiyor, geç dönemleri görüyorsak, öyle burada Hülya Hocaların da katıldığı programda geç dönemler daha çok ağırlıktaysa, Erzurum'da bu tabloyu tam tersi olarak görmekteyiz. Erken dönemleri görüyoruz ama Demir Çağı ve sonrasındaki dönemlere ait herhangi bir veriyle karşılaşmıyoruz bölgede. O yüzden bu kurtarma kazıları kapsamında yapılan Alaybey kazısı bizim için çok büyük bir çıkış noktası, büyük bir arkeoloji adında en azından bize seviye atlatan bir bulgu oldu. Bu kadar.
Peki sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı hocam?
Benim yok. Dediğim gibi umarım sadece bu çalışmaların Erzurum bölgesinde bilim insanlarının da bu bölgeye gelerek daha fazla çalışma yapmış olması ve Erzurum, Karadeniz ya da Doğu Anadolu, Karadeniz gibi bölgelere bakanlığımızın da daha çok bir pozitif bir ayrımcılıkla yaklaşması, bölgenin zorlu coğrafyası, iklim koşullarından dolayı pozitif ayrımcılıkla yaklaşmasını ümit ederek kapatmak istiyorum konumu.
Değerli sohbetiniz ve bilgilendirmeniz için teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bugün doktor öğretim üyesi Elif Yavuz, Yavuz Çakmur ile Erzurum bölgesindeki arkeolojik araştırmalar ve Helenistik nekropolü konuştuk. Bizler önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.